Takımlardan hangisi Dünya Kupası'nı daha fazla kazanmıştır?
Dünya Kupası.
Aynen. İspanya, Uruguay, İngiltere, Türkiye.
İspanya, Uruguay, Türkiye.
İspanya, Uruguay, İngiltere, Türkiye. En çok Dünya Kupası kazanan.
Türkiye'yi ele zaten abi.
Aynen abi, Türkiye'ye eleyeceğim.
Irbağı.
İngiltere, İspanya, Uruguay kaldı değil mi?
Aynen.
Uruguay ele.
Aynen.
Uruguay da elendi.
Ne soru ne?
En çok Dünya Kupası kazanan bunlardan. İspanya mı, Uruguay mı, İngiltere mi? Türkiye'de bir
Oğlum hadi lan bir şey söyle.
Ama
Ben de düşünüyorum.
Sen söyle azıcık daha.
Aga biz İngiltere diyoruz yani.
En öne oturan çalışkan çocuklar, bunlar en arkaya oturan kayıttıran çocuklar.
<laughs> Güzel ya.
İyi de bak bir şey.
Bak adamlar şey yapıyor.
Bravo takım.
Şıkta Brezilya yok.
Demedim mi?
Soruya bu kadar hakim bir takım.
İspanya, Uruguay, İngiltere.
Aga bence şu an şurada kapatalım konuyu, gidelim biz ya.
Vallahi hadi gidelim
Kazandık olarak da. Adam şık olmayan şıkkı söylüyor.
İspanya, Uruguay, İngiltere abi. <laughs>
Bence buna bir süre koyalım ya.
Hadi abi 5 4
Niye? Siz düşündüğünüz ayrı yani.
Abi Düşüneceğiz ya.
Söyledik, bir dakika geçti.
Tam bir saat sonra.
1 hour later.